Ben kapıyı kırıyorum, sen beni arıyorsan ben, ben sosyete adam mı da ben arıyorsun?
Kır, şey, kır da oraya bir tırkış dayarsın, içinde altın mı olur?
Ya bıraktı kız adam getir kapısını tak ya kırdım ben.
Ya boya yapacağım, buraya yapacağım. Bugün yaparım boyasını da yarın takarım.
Dün boya yapacaktı, bugün boya
Bu gece olur.
Abi ben yanlarını sıvayacağım getir
yapacak.
Ya.
tak.
Cemal Usta, aa, doğru kırk dokuz defa aramışsın telefon elimde ben ama açamadım telefonu.
Ha bu ora mıydı ya?
<laughs>
Burayı güzel düzeltmemişiz ha.
Ama Trabzon'daki adam aradı.
Hı.
Hatta bir tane Hüseyin Gökçe diye biri aradı.
Trabzon'daki adam şimdi.
Ha kapı kaç geldi kapı?
Trabzon'daki de
Tamam. <laughs>
Ha getir tak o kapıyı ya adam kırdım.
Ya o tamam daha üç gün.
Tavla tavla hep orada ya bırak şunu ya.
Yataklar mı çalayım? Ya tırkış koyalım.
Al tavlara birisi ya.
Bu tamam zaten bu sarı açılacak. Bu şey çirki yerimiz girme herhangi problem yok.
Tamam. Koy
Bu
Hmm.
ben
şimdi bu şimdi tam seksen bir, tamam mı?
İyi anlaştılar ya.
Ben de seksen beşe kırdım. Tam
Av aldım de iki hafta oldu o kapıyı söylüyor.
E, çok biraz şey yapmıyor ya.
Ya, şu kapıyı takacak hazır. Halbuki on on yerinde olsa sabahleyin saat yedide. Oradan Hüseyin haydi abi kapıyı takacak geleceğim.
Şimdi bak.
Ya.
Boyunu bunun altına mermer koyulacak değil mi?
Burada kapıya
mermer
Bir
yarım saat
koymuyor.
yerden biraz yüksek mi olsun, oradan su girer mi?
Oradan zaten, zaten ben bir tuğla kırmadım orada, anladın mı?
Bak yoksa havlu, havlunun altından bak havludan kesebiliriz bak.
Oradan kesmeyeceğim. Ondan sokacağım içeri.
Ha o zaman iyi ya işte böyle ayarlar bak eğer şey olursa. Buraya geldi. yüz doksan beş tamam mı?
Tam, tam, tam benim şey yüz doksan beş değil, doksan, yüz doksan beş.
yüz doksan beş.
Tam, tam benim kırdığım gibi. Benim orada doksan beş, ha buradan, ha buradan yukarısı doksan beş, anladın mı?
Ha. yüz doksan beş, doksan beş değil, yüz doksan beş.
Tamam yüz doksan beş işte.
Ha, yanlış yapma.
Ha buradan yukarısı yüz doksan beş. Ha burayı, oraya gömeceğin aşağı yüz doksan beş.
Yok yok. Ha burada var, ha burada. Ama burayı sokar içer. Tamam, orayı gömülür. Yanlarından girip gömülür, tamam.
Getir şunu koy kapısını da.
Ya bunu şimdi bak. Ha bunun içine bir şey olacak.
Tamam Kemal, şöyle bir hafta sonra gelir.
Ha bunun bir şey değil de boyayacağım bunu, boyayacağım.
Bir hafta sonra.
Boyayacağım.
Abi boya da getir koy bugün karının kapısını ben sıvayacağım.
Bugün buna ellerimize yapacak. Bu yağlı boya bugün kuruması lazım, ceza kuruması lazım. Tamam, biraz sonra ineyim bunu yapacağım da.
Ya Cemal abi seni kandırıyor var ya.
<laughs> Vallahi yok, tamam lan.
Ya ha bunu get kur oraya üstünde boya kurusun amına koyayım.
Vallahi ya. Olmaz, oradan boyayayım ya.
Lan Cemal Usta. Şimdi dün sen demedin mi boyayacağım dedi.
Ha. Yarın bak bak.
Ha bu dün ben demedim mi sen yarın takacağım o diye.
Ama yağlı boya ya.
Ama dün de ben orada çalıştım.
Boya dinlenecekmiş.
Dün de daha karşı karın içine ha oraya getirmiş giden Hanzo'nun birini biz ona bizim sahibi oraya yolladılar da o tutmasın.
on altı bin lira da para vermiş.
Vallahi Fransız benim kapıyı da mahvetmiş.
Ama güzel konuş.
Gittim bir daha o kadar kırdık, kapıyı şişirmiş, arkasını doldurmuş, abi kasayı buradan çakmış buraya bir tane mermer buradan buraya, anladın mı? Ha bu kapının burayı basmış. Bir daha tuttum buraları hep kırdım, çaktım, çekti ya kapıyı tak.
Sen bunu boya şimdiden sonra yatır tak.
Ben şimdi akşam olursa getirip takarım. Akşam da olsa getirip takarım.
Akş Abi akşama getir tak ki ben yanlarını sıvayacağım, anladın mı?
Ya hemen şimdi iniyorum, çayımı içmedim. Bak çıkıyorum yukarı, çay içerim, iniyorum aşağı. Hemen ne yapıyorum buna?
Koyuyor ki.
Boyasını vuruyorsun, tamam. Kilidini takıyorsun, tamam.
Ha Kemal bunu hemen bir de şeye bak, bu tek bu, bunu bir tek kanat yaptım. Arkasına bir de saç kesip koyacağım. Gel de bak gel gel. Ha, arkaya bak, arkaya arkaya bak.
Neyin arkasında?
Bunu bir de arkaya yüzüne yapacağım da.
Tabii yap ya.
Ha tamam işte orası ev kapısı ya, oraya yapacağım.
E tamam abi, abi sen şişesini iki dakikada koydun.
Tamam boyasını kesip koyacağım. Düz.
Ya bugün akşam bu takılacak ha.
Tamam takılacak ona.
Şahidim ben.
Ya su da olsa takılacak lan bu.
Ay şey gözüme vurdu ne ettim abi.
Bayım gözü.
Baksana ne ettim buraya vurdu.
Kızarmış. Ha bu durak hala sağ sağ beyaz kızar, bayağı kızarmış. Ne vurdun?
Tuğla vurdu.
Hiç sıra mı vurdun tuğla?
Gözüme vurmuş ya sıra doğru gelmiş gözüme.
Ha, pasaport da vurdu. Dedim yoksa e, içeride de böyle bir...
Allah Allah. Ama ona da cevap ver ya.
Trabzon'daki adam kim ya?
Ben bir kim o?
Ya bu yeşili bakacaksın, ha böyle edeceksin kardeş.
Öyle olur mu? Bir de yok yok öyle.
Yukarı edeceksin.
Alo.
Telefon.
Alo. Efendim. Ha, buyur Hasan. Evet. Ha. Saatin numarasını, saatin numarasını, vallahi saatin numarasını
Patronun ismi Abdurrahman Kartal.
Abdurrahman Kartal diye yazar faturada. Fatura yok mu orada hiç? He, faturanın üstüne Abdurrahman Kartal yazar. He, zaten o adam öldü. Sen onu direkt götür şeyini, o makbuzu. He. He. Abdurrahman Kartal'dır. Benim Hasan İlhan değil yani, anladın? O su bile, su bile Abdurrahman Kartal'dır ya. Sade gaz, gaz benim üstümde, öbürleri onların üstünde, tamam mı? He, şeyi de ya şimdi elektrik de direkt benim telefonlarıma geliyor, ödemelerini ben yaptığım için geliyor ama asas numara e, Abdurrahman Kartal'ın üzerinedir, tamam mı? Ha, tamam, onu da onu da hallet. Tamam. Hayırlı işler, hayırlı işler. Abdurrahman Kartal yasa oraya. Adresi verdim, o çıkar zaten, tamam.
O gözün bir damlayacak da bağlı onu ki o sürte sürte şey yapar.
Haydi güle güle. Teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol.
Eğer içine kum da yettiyse orayı yara
Hayırlı günler.
Yok bu gitmedi hele parçası sıra da vurdu ya bu.
yapar.
Tuğla parçası.
Ama kanlanmış böyle Kemal.
Anlamadım.
Sen onu bugün bantla yani. Vallahi bantla yani. Bir pamuk koy da bantla.
Ki öyle, öyle sürttükçe o şey yapar, ağrı yapar. Sen de
Üstü iyileşir de.
Sen şimdi git kır orayı.
Ya ben orayı kırdım, kırdım, ben orayı kırdım, hazırladım, hazır.
Hazırla. Ben şimdi bunu hemen boyuyorum. Abi kapının önüne koyayım ama güneşte tez kurur.
Ha.
o sazı kesmişen sazı koy yerine tutarım.
Akşama getir şey yapar. Yatacağın yer olursa ben şey yaparım.
Akşama, akşama getir koy ki ben yarın sıvasını yapacağım yarın. O kapıyı, öbür kapıyı gideyim ben.
Tamam.
Ben de kahvaltı yapmadım, yapacağım bir de öbür kapıyı tutam. Öbür gün de bir tane kapı açtı, bir tane de kapatacağız ha.
Öbür kapı hangisi?
<laughs>
Ha burayı mı kapatacaksın?
Paşanın tarafını kapatacağım.
Pencereyi de kapatacak mı?
Yok yok, pencere yok.
Pencere de buraya açılıyor.
Ne penceresi ya?
Orayla topal pencere gibi bir şeydi ya.
Lan ne topar penceresi orada, normal pencere var ya.
Allah orayı nereye vurdun ya?
Ya oradan gelirken Osman'dan yarış yapıyordum. Demek ki kimseye biraz sert zıpladım da orada olmuş olabilir. Ama ön tarafa bir şey olmadı, arka taraf olmuş. Arkada yük var ya, bu yükler var diye demek ki.
Nereye pisletti?
Bu bisiklet çok şahane bisiklet ama bu şehir içinde böyle düz düz ayak kadınların süreceği bir bisiklet.
Kadın pisletti ha.
Evet.
Ne karısı ya?
Kadın kadın bisikleti.
Bir karı gidiyorsun.
Aa, Hüseyin Gökçe aradı.